Değerli Denizli hemşerilerim, biz ülkemizi çok seviyoruz. Vatanımızı çok seviyoruz. Toprağımızı, insanımızı çok seviyoruz. Ancak bu büyük ülkenin, bu güzel insanların çektiği sıkıntılara itirazımız var. Bu yokluğa, bu yoksulluğa, bu haksızlığa, bu adaletsizliğe itirazımız var. İşte Denizli, görüyoruz, biliyoruz. Bizim çiftçimiz mağdur oluyor. Çiftçimizin mağdur edilmesine itirazımız var. Kalede biber, Beyağaç'ta tütün, Honaz'da kiraz, güneyde kekik, Tavas'ta çekirdek, Çivril'de elma üreten çiftçimizin zararına satış yapmasına, mallarının elinde kalmasına itirazımız var. Buldan'da, güneyde, Çal'da bağların sökülmesine itirazımız var. Tarlada 3 lira olan Çivril şeftalisinin pazarda 25 liraya satılmasına itirazımız var. Tavas Avdan'daki köylümüzün toprağının gasp edilmesine, tarımın kömür madenciliğiyle bitirilmesine itirazımız var. Denizli'de imar uygulamalarıyla birilerinin kayırılmasına itirazımız var. Artan maliyetler yüzünden tekstil üreticilerimizin dara düşmesine itirazımız var. Altyapı projelerinin başlatılıp yarım bırakılmasına itirazımız var. Denizli'nin bu tabloya itirazı var, bizim bu tabloya itirazımız var. Ama arkadaşlar endişeye mahal yok. Biz buradayız. Bu şehir tarımıyla, ticaretiyle, sanayisiyle, doğal güzellikleriyle, tarihi eserleriyle, jeotermal kaynaklarıyla çok büyük bir potansiyele sahip. İşte biz güçlü Denizli için buradayız. Denizli'nin zenginliği için buradayız. Sorunlara çözüm bulmak için, dertlere deva olmak için buradayız.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.